Yeni bir güne daha uyandım. Dün akşam dolaptaki saatin alarmı açık kalmış. Gecenin bir yarısı çaldı. Benim de uykum kaçtı. Aldığım uyku hapları yüzünden öğlene kadar uyumuşum. Saat on ikiye geliyor şu anda. Neyse, iyi dinlenmişim ama. Bugün o lanet polis merkezine girip o silahları almam gerekiyor. O yüzden bir an önce yola çıksam iyi olacak. Şuradan sularımı doldurayım. Biraz da bir şeyler yiyeyim. Umarım çok fazla zombi yoktur. Öldürmekten çok sıkıldım. Bir önce şu silahları alıp evime dönmek istiyorum. Evde de hayvanlara ne oldu gerçekten bilmiyorum. İnşallah yaşıyorlardır. Belki jeneratörün benzini bitmiştir. Aklımda bir yandan evde. Kaç gündür şehirde insan öldürüyorum. Ve gerçekten çok sıkıldım. Eve dönüp belki bir şeyleri yaşatmayı deneyebilirim. Neyse, şimdilik öldürmeye devam. Polis merkezinin bir anahtarını bulabilirsem iyi olacak. Yoksa silahlara nasıl ulaşacağım bilmiyorum. Herhalde kilitli bir yerde tutuyorlardı silahları. Çok zombi var gene ya. Yine nefes nefese kaldım. Biraz geri çekileyim de dinleneyim. Vallahi hiç öldürmemiş gibiyim ya. Sürekli öldürdüklerimin yerine yenileri geliyor. Lan yeter be. Bir binaya giremedim. Hayret bir şey ya. Polisten silahla job çıktı. İyi. Ama anahtar yok. Polislerden silah çıkacak mı? Hayır. Ben daha job buldum. İyi. Anahtar yok ama yine. Az kaldı gibi. Yani şu kokudan artık yani ciğerlerim soldu. Sigara kullansam daha iyiydi yani gerçekten. Az kaldı. Haydi. Haydi Gale. Güzel, buradan da silah ve kurşun çıktı. Çok iyi. Arabanın içinde bir şey var mı? Aa, anahtarı üstünde ama çok az benzini var. Buradan bir dürbün, bir de job çıktı. Başka da bir şey yok. İnşallah binanın içinde çok yoktur. Neyse, şu dışarıdakileri de bir temizleyeyim de. Belki şu polisten bir anahtar falan bulurum. Ve hiçbir şey yok. Oo. Nefes alamıyorum artık ya. Gerçekten nefes alamıyorum.
Yaklaştıkça daha çok sabırsızlanıyorum. Bu da hata yapmamı sağlayacak diye çok korkuyorum. Hemen şurada ama giremiyorum bir türlü. Geldikçe geliyorlar, geldikçe geliyorlar. Son zombiler sanırım. Burası da bayağı ufak bir polis merkeziymiş. Halbuki kasaba büyük bir kasaba yani. Nasıl baş ediyorlardı bilmiyorum bu ufacık yerde. Hadi bakalım. Bilgisayarlardan birini mi götürsem acaba eve? Çalıştırabilir miyim ki? Gelmişler. Oo, oo. Daralanlar hiç iyi değil. Allah. Ödüm patladı. Oo. Polis çantasında da silah var. Kahveyi bir alalım. Allah Allah. Aman aman. Ama yani ses çıkarmadan gelmeyeceksiniz ya. Anlaşmadık mı sizle? Allah. Aman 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 aman. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Panik yapma Gale. O kadar zombi öldürdükten sonra. Lanet olsun. Binalar içi bu yüzden çok tehlikeli. Her gün kaç kere ölümden döneceğim acaba? Yukarıda var mı acaba daha fazla? İşte kilitli kapı. Anahtar bulmam lazım şimdi ya. İnşallah masalardan birinde vardır anahtar. Son masa. Oh varmış. Süper. Oh be. Tamam. Evet. Çok iyi. Güzel. Güzel. Gideyim arabayı getireyim artık. Çok iyi. Sonunda, sonunda ulaştım silahlara. Silahtan önemli kurşun da olması, mermi de olması. Bilmiyorum ne kadar mermi var tam bakamadım ama. Neyse bir arabaya gidip getireyim. Evet, çalış. Hı. Süper. Yüklen Gale, yüklen. Güzel. Makinalı tüfekler, pompalı tüfekler, tabancalar, mermiler. Güzel. Şimdi defolup gidebilirim buradan. Yalnız gitmeden bir üstümü başımı yıkasam iyi olacak. Sakın, sakın. Hop. Tanıyoruz değil mi ya? Bir bırakın. Ha bak hala ses geliyor. Kafayı yersin ya. Neyse buradan bir gideyim de aşağıda daha sakin yerlerdeki banyo tuvaletleri kullanayım. Bas Gale, bas buradan ya. Öf, buraya bak sanki bomba atılmış. Şu evlere girebilirim. Gerçi burada da zombi var ama.
Yani üstüm başımı da temizledim. Silahları almaktan çok daha iyi geldi üstüm başımı yıkamak. Kan revan içindeydim. Defol ya, öldüremem şimdi seni. Yeni yıkandım. Hadi çalış. Aa. Panik yapma, panik yapma Gale. Buralarda savaşmıştım bak. Yani bu kadar zombi görmeyeyim artık lütfen ya. Buraları ben temizlemedim mi ya? Şur- Oha. Siz nereden geldiniz ya? Oha, şu yol, şu yolu daha çok olmadı temizleyeli. Umarım evin yakınlarında yoktur. Şuraya bak. İşte evim evim güzel evim. <laughs> Ben şu tavuklara bir bakmak istiyorum. Umarım yaşıyorlardır. Oo, hepsi ölmüş. Tüh, gitti tavuklar. Ne yiyeceğim ben şimdi? Silah mı yiyeceğim, mermi mi yiyeceğim? Lanet olsun, hepsi ölmüş ya. Neden öldünüz ki? Ne? Suyunuz mu kalmadı? Ne oldu? İneklere bir bakayım. İçeride misiniz? Yok. İnekler de yok. Koyunlar, inekler. E bu çitleri nasıl açtınız? Nereye gittiniz ya? Bütün inekler, koyunlar da kaçmış. Gitti bütün hayvanlar. Ne yiyeceğim ben şimdi? Eti nereden bulacağım? Hayvan demek protein demek. Ekinler ne oldu? Patladılar mı? İyi. İlginç. Ekinler iyi. Sulanmışlardı. Yağmur yağmıştı. Bayağı iyi sulanmışlar. Hiçbiri de ölmemiş. Yani sonunda bir şeyleri yaşatabildim. Her şeyi öldürüyorum. Jeneratör. İyi, jeneratörde benzin var hala. Sular dolmuş. İyi. Yağmurla beraber. Etrafta bir zombi gözükmüyor. Hayvanlara çok üzüldüm. Depoda nedir durum? İyi. Evim evim güzel evim ama güzel hayvanlarım gitmiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Kasabanın aşağısında hayvan çiftlikleri bulmuştum. Olmadı. Oraya gider yeni hayvanlar alırım. Tavuklar falan vardı. Bu jeneratör de yani patlayacak diye çok korkuyorum. Sese bak. Tamamdır. Şu arabadan silahları bir alayım. Bütün silahları, mermileri. Sonra da bir envanter çıkarayım bakayım ne var ne yok. Çok silah olması önemli değil. Çok mermi olması önemli. iki üç tane silah yeter aslında. Mermileri bu tarafa rafa koyayım. Yani üç kutu üç yüz sekiz mermisi, dört kutu pompalı tüfek, dokuz milimetre üç kutu. Çok da fazla değil yani. Az diyebilirim. Tabancaları diğer kutuya koyayım. Tüfekler burada kalsın. İyi, makinalı tüfekler iyi oldu aslında. İşte dürbünüm de var. İyi. Daha büyük bir silah odası yapmam gerekiyor aslında. Neyse, şimdilik kalsın. Şarjörleri de buraya koyayım. M on altım var. İyi. M on altıyı nasıl kullanacağım? beş elli altı mermi istiyor. <laughs> O mermiden bende iki tanecik var. Güzel. Her zamanki şansım. Şaşırmıyorum. Levye de gitti gidecek. Az daha kırılacakmış. Yani altı tane Beretta'm var. üç tane Colt. dört tane Smith Wesson var. bir tane Glock var. Beretta'nın sekiz tane şarjörü var.
Baretta kullanabilirim. Neyse, hiç yoktan iyidir. Yapacak bir şey yok. Aslında şurayı bir düzenleyip silah odası yapabilirim. Silahlardan daha çok üstüm başımı temizlediğime çok sevindim. Kendimi yıkadığıma çok sevindim. Yarın da şu saç sakalı bir keseyim artık. İyice uzadılar. Bu akşam kendi yatağımda yatacağım. Gerçi bu da kendi yatağım değil ama burası artık kimin evi bilmiyorum ama şu anda ben kalıyorum ve benim evim oldu. Bu akşam güvende uyuyacağımı biliyorum. O yüzden güzel bir uyku çekeceğim. Polis merkezindeki silahları aldım. Çok fazla çıkmadı. Özellikle mermi çok fazla çıkmadı. Yeteri kadar silahım var aslında. Daha çok mermi bulmam gerekiyor. Neyse, onu da bulacağım. Sonunda eve geldim. O cehennemden çıktım. O kadar sıkılmıştım ki. Öldür öldür bitmeyen zombi sürüleri. Nefes aldırmadılar. Yani şehir ceset kokusundan geçilmiyor sayemde. Bütün hayvanlarım kaçmış ama ölmüşler ya da kaçmışlar. Artık niye kaçtılar bilmiyorum. Çiftçilikten de anlamıyorum ki. Ama vazgeçmeyeceğim yani, hayvan getireceğim buraya çiftliklerden. Belki yarın gider getiririm. Neyse artık bunlar yarının sorunları. Bu akşam yatıp uyuyayım en iyisi. Yeni bir güne daha uyandım. Yeni bir güne mutlu uyandım kendi evimde. Bugün yapacak çok işim var. Şu kamyoneti bir boşaltmam gerekiyor. Bir düzen yapmam gerekiyor. Daha büyük bir silah deposu yapmam gerekiyor. Bunun için bana dolap gerekiyor. Neyse, her şey sırayla. Önce bir kamyoneti boşaltayım. Önce bir yemekleri bir boşaltayım. Fena yemek bulmamışım yani, biraz idare edebilir bunlar beni. Şu kitapları bir bakayım. Yaptığım yemekler bozulmuş. Onları bir dökeyim. Etlerim bozulmuş. Abur cuburum kalmamış ya. Balıkçılıkla ilgili bir dergi bulmuşum, onu okuyayım. Kilo da vermeye başlamışım. Ne yazık ki. Sigaralarla ilgili bir dergi bulmuşum, onu okuyayım. İşte arabalarla ilgili bir dergi bulmuşum, onu da okuyayım. Güzel. Hayvan bakımı ile ilgili bir kitap bulmuşum. En iyisi bir onu okuyayım da hayvanları nasıl sağ tutacağım öğrenmem lazım. Bir çeki düzen vermem gerekiyor acilen. Şimdilik sallıyorum hepsini ama. Eşya yerleştirmeye biraz ara verdim. Şu saç sakalı bir düzelteceğim. Oh be, rahatladım ya. Dünya varmış. Bakayım aynaya. Bu ben miyim? Kendi yüzümü bile unutmuşum galiba ya. Esas kim yavaş yavaş ölüyor bilmiyorum. Zombiler mi, ben mi? Kendi yüzümü unutmuşum. O kadar uzun zaman oldu ki aynaya bakmayalı. Eski hayatımı hatırladım biraz. Eski tipimi görünce. Ama çok uzakta kaldı. Ne yazık ki buradan anca el sallayabilirim eski hayatıma. Lanet olsun. Neler yesem iyi olacak ama hiç yemek yapmak istemiyorum. Yani yiyecek bir şey de yok ki. Buradan en iyisi biftek kebireyim. Kuru et. Boşaltmaya devam. Benim benzin bidonlarım vardı. Onlar nerede?
Benzin bidonlarımı bulamıyorum. O kadar doldurduğum benzin nerede? Gidip benzin almam gerekecek. İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Neyse. Buldum, yorganımı sereyim. Kış geliyor. Heh. Yastıkları da koyalım. Süper. Benzin bidonlarımı bulamıyorum. Ne oldu? Çalındı mı acaba? Yani isteseler verirdim. Çalmanıza gerek yoktu ama. Bu odaya dizdiğimi hatırlıyorum benzin bidonlarını. Ama yok. İki tane harita bulmuşum. Onları bir okuyayım. Kim bilir neresi burası? Irvington mu o bile belli değil yani. Hiç Irvington'da böyle binalar yok yani. İlginç. Bunu da bir okuyalım. Büyük annenin mezarına gitmeyi unutma eğer gidebilirsen. Bu evde de anneden bir armağan varmış. Kilisede de hepimiz için dua etmemi söylüyor not. Dua edecek kimse kalmadı ne yazık ki. Sadece bir sonraki günü görebilmek için dua etmeliyiz bence. Tavuklara bakayım, çürümüşler mi? Çürümemişlerse bir tanesini kesip bari yiyeyim. İki tanesini kurtarabildim. Bunları bir keseyim. Yerde kan oldu. Bunları da parçaya ayırayım. İyi. En azından tazeliğini koruyor etler. Tencereler niye boş? Niye dolmamış acaba? Allah Allah. Yağmur yağdı o kadar. Pilav yapalım. Şöyle tavuklu bir pilav yapalım. Ne koyalım başka? Bir acı koyalım. Acı severim. Ne koysak? Ne koysak acaba? Hadi mısır koyayım. En azından biraz kalori. Biraz da bezelye atalım. Güzel. Şimdi lezzetlendirelim. Biber, soğan, tuz, çeşitli baharatlar, zeytinyağı, barbekü sos, ketçap, sirke, sarımsak, acı sos, marinara, neyse artık, turşu, soya sosu. Elimde ne kadar malzeme varsa hepsini koydum. Uf, kalorisi çok iyi. Güzel. Şöyle biraz evde vakit geçireyim ya. Sakin sakin. Sağımdan bir zombi çıkacak, solumdan bir zombi çıkacak. Endişesi duymadan. Üstüm başım kan oldu ya. Kendimi yıkayayım. Sesler geliyor gibi ama. Dur. Pilavı yakmayalım ama pişmiş bile. Çok iyi. Bunu da tabaklara bölelim. Tamam, harika. Evet. Oo, çok güzel olmuş. Tavuklu pilav. Güzel. Dolaba da atalım yemekleri bozulmasın. Tamam, harika. Güzel. Yalnız çok fazla suyum yok. Nedense tencereler dolmamış. Anlamadım. Oraya yağmur yağmadı herhalde. Neyse, sorun değil. Şu mutfağı bir temizleyeyim. Tamamdır. Benim gene benzin bulmam lazım. Benzinlikte acaba jeneratör bırakmış mıydım? Tam hatırlayamıyorum ama şunları da alalım da arabada yer kaplamasınlar. Nedir arabanın durumu? İyi, fena değil. Benzinim de var. Güzel. Ya şu pilavdan biraz daha yiyeceğim ya. Nerede bu? Çok güzel olmuş.
Soğuk da olsa ev yemeği gibisi yok yemin ederim. Tamamdır. İyi, güzel. Yerleştim. Topladıklarımı yerleştirdim. Bakalım şimdi ne okuyabiliyorum? Hayvan bakımını okuyabilirim. Şurada zırh yapımıyla ilgili bir plan var, onu okuyayım. Buradaki dergilerin hepsini okumuşum. Yani burada okuyabileceğim şu aşçılığı bir okuyabilirim. Akşama kadar şunu okuyayım. Yeter bu kadar. Saat bayağı geç oldu. Şu pilavı gömüp gidip zıbarayım en iyisi. Bir gün daha bitti. Bugünü evde sessiz sakin kafamı dinleyerek geçirdim. Biraz yemek kitabı okudum. Topladığım her şeyi yerleştirdim. Hala meslek kitabım yok. Marangozluk kitabı lazım, oymacılık kitabı lazım. Bayağı bir kitap lazım aslında da. Neyse yavaş yavaş bulurum herhalde, bilmiyorum. Ölen tavuklardan iki tanesi yeni ölmüş. Onları kurtarabildim. Onları kesip dolaba attım. Yemek yaptım güzel bir. O yemek çok büyük moral verdi. Saat de geç oldu. Artık yatıp dinleneceğim. Bugün de bitsin bari. Uy, yorganım, yastığım. İlk defa serdim. Şu içine kıvrılıvereyim. Yeni bir güne daha uyandım. Bugün yağmur yağıyor. Yağmur da hep beni hüzünlendirir. İstesem de çok kötü durumlara düşsem bile, kalbim kırılsa bile hiç ağlayamıyorum. Neden bilmiyorum. Belki de bu yüzden yağmur beni çok hüzünlendiriyor. Kahvaltıda pilav yenir mi acaba? Kahvaltıda bir pankek yapmaya karar verdim. Sabah sabah tavuklu pilav yemeyeyim. Zaten canım bir şey istemiyor. Bir de bir kahve yapayım kendime. Tamamdır. Şunları bir pişirelim. Hayvanlarımın gittiğine çok üzüldüm. Çok kötü oldu. Hiç anne babamı tanımadım. Çok küçükken beni devlete vermişler. Hep bakıcı aileler yanında büyüdüm. Hiçbir aile de zaten beni istemedi. Bir süre sonra kapı dışarı ettiler. Doğru düzgün bir ilişkim de olmadı. Çıktığım kızların hepsi bir süre sonra sen çok sıkıcısın diye beni terk etti. Anne babam zaten baştan terk etmiş. Şimdi de hayvanlar beni terk etti. Sanırım hayatımdaki tüm canlılar beni terk ediyor. Nedenini bilmiyorum ama kimseyi elimde tutamıyorum. Ama hala hayattayım. İnadına yaşıyorum. Nox virüsü tüm insanları birer zombiye dönüştürdü. Tüm medeniyet yok oldu. Doğru düzgün canlı insan sayısı çok azaldı. Ama ben yaşıyorum. Ve yaşamaya da devam edeceğim. İnadına yaşayacağım. Şu benzinliğe bakıp gelmek istiyorum bir. Umarım benzinlikte bir jeneratör bırakmışımdır. Bakalım temizlediğim yerlerde ne kadar zombi var. Yağmur ne kadar güzel yağıyor. Ben evimin çok yakınındasın. Evimin yakınına gelmişler. Bunları da bir temizleyeyim gelmişken de yavaş yavaş bu tarafa doğru geliyor zombiler. Sanırım canlılar ölüleri bir şekilde çekiyor.
Tamamdır. Şimdi doğru benzin istasyonuna. E, buralarda pek zombi gözükmüyor. Buna ne olmuş ya? İyi bari. Tek tük. Nereden geldiniz ya? Ha, o kırmızı mı orada? <laughs> Haydi. Tabii ki jeneratör bırakmamışım. Ya da çalınmış bilmiyorum. Tam da hatırlayamıyorum. Şu otele hiç bakmamıştım. Bir otele bakayım gelmişken. Belki benzin bidonu bulurum. Hadi çekil yoldan. Pek bir şey yok. Bu otelde pek bir şey bulacağımı düşünmüyorum. Çoğu dolap boş. O yüzden burada çok vakit kaybetmeyeyim. Buradan aşağı doğru bir ineyim. Hiç buralara gelmemişim. Ki ikinci bir jeneratör bulabilirim. İnşallah çok fazla zombi yoktur. Ben geliyorum, o kaçıyor. Aa, büftek. Güzel. Ah be. Dondurma varmış. Bozulmuş. Bakalım şu kulübede ne var? Haydi bir. Ce ah. Keşke başka bir şey dileseydim ya. <laughs> Tam da şansımı düşünüyordum. Ya buraya gel hadi şimdi. Niye oraya vuruyorsun? Bugün niye benden kaçıyor bunlar ya? Yani şimdi tehlikeli bir iş yapacağım. Hem de neredeyse en iyi marka jeneratörü buldum. Bunların ilanını görmüştüm. Vay be. Demek yağmurlu günlerde çıkmam lazım. Bunu eve götürürüm. Evdekini de benzinliğe getiririm. Evet. Aynen. O ilk evden de jeneratör çıkması çok iyi. Çok iyi. Biraz da benzin bidonu bulursam. Dur. Keyfim yerine gelince acıktım. Pankek yiyeyim biraz. Neresi böyle? Bar mı burası? Ha, varmış. Oo. Cipsler. Oo. Oo, bayağı içki var. Vay be. Ne kadar şanslı bir günümdeyim. E o zaman bir tane cips yedim. Pankek çok tatlı olmuştu zaten. Biraz tuzlu girsin mideme. Benzinlik savaşında buradaki tüm zombiler herhalde yukarı doğru çıkmış. Buralarda bayağı az zombi var. Ne kadar güzel bir gün ya. Gökyüzü ağlıyor ama ben çok mutluyum. Oo, bayağı büyük bir evmiş. Garajı da var. Hadi benzin bidonu. Hadi benzin bidonu. Yok. Tamam, sorun değil. Oo, bir tabanca görüyorum masada. Smith Wesson. Ben alayım dursun. Geldim geldim. Birisi birinin başına çorap örüyormuş galiba. Hmm, burada da kulübe gibi bir şey var. Buraya da bakayım. Yemekler çürümüş. Meyve kokteyli buldum. İyi. Ah be, pizza varmış. Lanet olsun. Ben de pizzamı yapabilir miyim acaba bir gün? Çok özledim. Tişörtümü değiştireceğim. Biraz renkli giyineyim. Bugün mutluyum çünkü. Ne oldu? Şurada zombiler vardı. Nereye gitti bunlar? Ha. Millet, ben de sizi arıyordum. Bu ne kulübesi acaba? Yani hiçbir şey yokmuş. Oo, hayranlarım gelmiş.
Dönmeden yine buradaki banyolarda bir üstüm başımı yıkayayım. Oo, domates sosu. Yoktu galiba bende. Yiyecekler çürümüş. Başka bir şey yok. Bu yol ne tarafa doğru gidiyor acaba? Oo, oo. Neden bu kadar kalabalık burası? O çok kalabalık. Neyse başlayalım. Beyzbol da hiç sevmem. <laughs> Ama sopası gerçekten hayat kurtarıyor. Bu işte giderek daha iyi olduğumu hissediyorum. Kendimden korkmaya başladım. Şuraya bak. Artık çok fazla çit de kullanmıyorum. Üstüm başım da ıslandı. Yanımda da hiç yağmurluk falan almadım. Biraz eve gireyim de üstüm başım kurusun. Bunun bodrumu var yalnız. Bir işaret koyayım da. Ha bir dakika. Şurada evin anahtarını bulmuştum. Bodrumu da açar mı acaba? Umarım farklı değildir. Gelen var mı? Aa açtı. Iy, fare. Iy. Allah Allah. Sakın. Sakın. Oo. Bu adam ne yapıyordu burada ya? Telefoncu mu? Tamirci mi? Vay be. Telefon tamircisi gibi bir şeymiş herhalde. Neyse çıkayım şuradan. Allah aman. Oh. Lanet olsun. Bir rahat bırakın beni. Uş. İşte bodrumlardan bu yüzden çok korkuyorum. Girmesi değil de çıkması sorun. Biraz nefes nefese kaldım. Şurada azıcık dinleneyim. Çikolatalı süt içeceğim. Vay be, özlemişim. Tamamdır. Şu eve de bakıp kaçmak istiyorum ama çok kalabalıklar ya. Saat de geç oldu, sekiz oldu. Oo, burası da yağmalanmış gibi duruyor. Neyse şöyle hızlıca bir girip baksam. Umarım bir bezelye için ölmem. Burası yağmalanmış. Tamam, bu kadar. Ki daha aşağıda ne var acaba? Oh! Aman ya. Ağacı bir geçtim. Önüme bir sürü çıktı. Ama artık geri döneceğim. İyi, takip eden yok. Şöyle de bir çarpı atayım. Herhalde burada bitiyor. Şurada bir üstüm başımı yıkayayım. Allah'tan şu küvetlere su biriktirmişler. Tamam, harika. Harika. Hemen kaçayım. Seni öldüremeyeceğim. Daha yeni yıkandım. Seni de öldüremeyeceğim ama niye geliyorsunuz ki böyle? Allah Allah. Saat dokuz buçuk oldu. Artık eve döneyim. Ben şurada benzin mi alsam acaba? Hazır jeneratör de buradayken. Hem jeneratörü de doldururum. Umarım birisi gelmez. Hı, geliyor bile. Ya yeni, yeni yıkandım ama ya. Allah kahretsin seni. Farlar da ayvayı yemiş. Neyse eve dönüyorum artık. Ya hava karardı. Çekilin ya, zaten göremiyorum. Yere toslayacağım şimdi. Ne yolu görüyorum. Bu nasıl far ya? Buradan dönecektim. Evet. İşte ışıl ışıl evim. <laughs> Karanlıkta umut gibi parlıyor. Çantamı bir yerleştireyim. Şu konserve gıdayı kim bulmuşsa da Allah razı olsun gerçekten. Yoksa ne yapardım bilmiyorum. Tavuklu pilav seni unutmadım. Yarısını yiyeyim. Yat geber ekmeği gidip yatayım sonra. Şu bulduğum tabancaları da bir bırakayım. Tamamdır. Bugün sabah çok kötü uyandım ama gün beklemediğim şekilde güzel geçti. En iyi marka yepyeni bir jeneratör buldum. Jeneratörü şimdi yarın eve kuracağım. Çok güzel bir gündü. Tişörtümü de değiştirdim. O da psikolojik olarak bayağı iyi geldi. Bu akşam mutlu gidiyorum yatağa. Dışarıda yağmur yağıyor ama şöyle güzel bir uyku çekeyim. Yarın da jeneratörümü kurup belki hayvan toplamaya giderim. Bilemiyorum. Neyse bir yarın olsun da. Hadi yatıp zıbarayım şimdi.